Uruguay'ın Old Christian isimli rugby takımı on iki Ekim bin dokuz yüz yetmiş ikide And Dağları üzerinden geçen bir uçuşla Şili'nin Santiago şehrinde yapacakları karşılaşma için yola çıkmışlardı. Ancak hava fırtınalıydı ve bu yüzden geceyi geçirmek için Arjantin'in Mendoza şehrine iniş yapmışlardı. on üç Ekim öğleden sonra yolculuğa devam etmek üzere havalanan uçak bir süre sonra dağlardaki bir geçidin üzerinden uçmaya başladı. Rakımı dört bin metre olan dağların üzerinden geçen uçak alçak bir şekilde uçmaktaydı ve uçak Şili, Arjantin sınırı yakınlarında yer alan şimdiki adıyla Gözyaşları Buzulu olarak bilinen zirveye çarparak sağ kanadını kaybetmişti. Sağ kanadın savrulmasıyla uçağın kuyruk bölümünde delik açıldı ve pilotlar kontrolü kaybederek ikinci bir zirveye çarptı. Sol kanadını da kaybeden uçak dik bir yamaçtan aşağıya kaymıştır. kırk beş yolcudan on ikisi kaza esnasında, beş tanesi ertesi sabah ve bir tanesi de sekizinci günün sonunda ölmüştür. on altıncı günde çığ düşmesiyle sekiz kişi daha hayatını kaybetmiştir. altmışıncı güne kadar soğuk ve açlıktan üç kişi daha hayatını kaybetmiştir ve geriye on altı kişi kalabilmiştir. Peki bunlar nasıl yaşadı? Sağ kalanlardan iki tanesi tıp öğrencisiydi. Enkazdan geriye kalan malzemelerle sadece kırık ve çıkıklarla ilgilenebiliyorlardı. Üç ülkenin arama ekibi uçağı arıyorlardı fakat uçak beyaz ve karlar arasında olduğu için görünmüyordu. Sağ kalanlar uçağın izolasyon malzemelerinden kendilerine battaniye yapıp üç ya da dörder kişilik gruplar halinde bu malzemelerin altında yatıyorlardı. En önemli sıkıntı ise açlıktı. İlk başlarda uçak enkazından geriye kalan yiyecekler ile beslenmişlerdi. Ancak o da bir süre sonra tükenmişti. Hayatta kalabilmek için zor bir karar vermeleri gerekiyordu ve sonunda ölen arkadaşlarının cesetlerini yemeye karar verdiler. Kazanın on birinci gününde ellerinde bulunan radyoyu dinlerlerken kendilerini aramaya son verildiğini öğrendiler. Umutsuzluğa düşmüşlerdi. Fakat arkadaşlarının etlerini yiyerek hayatta kalma mücadelesine devam ettiler. altmışıncı günlerinde tek kurtuluş yolunun batıya doğru ilerleyip dağları aşmak olduğunu farkına vardılar. Ve altmış birinci gün iki kişi yola çıktı. Birkaç günlük yürüyüşün sonunda köylüler ile karşılaşıp yardım istediler. yetmiş ikinci günlerinde hepsi kurtulmuştu.
Kazazedeler yanlarında taşıdıkları peyniri yiyerek hayatta kaldıklarını söylediler. Çünkü detayları sadece ailelerine anlatmayı planlamışlardı. Ancak kaza yerine çekilen dehşet verici manzara basına sızdırılmıştı bile. Basın olayın sadece beslenme şekline odaklanmış ve bunun bir yamyamlık vakası olarak tarihe geçmesini sağlamıştır. Peki böyle zor bir durumda siz olsaydınız ne yapardınız? Bir diğer videoda görüşürüz. Hoşça kalın.